Merhaba arkadaşlar. Bana inanmayanlar olmuştu. İlacı virüs total. Bir virüs var dediler. Çektim videosunu. Görün şimdi. Gördüğünüz gibi avans kontrollü yani. Kalkanı açık ve yine çalışıyor yani. Virüs yok. İnanmadılar yine. Şimdi kendi çarımda deneyeceğim. İnanmayanlar için. İşim çıktı, video durdurmuştum arkadaşlar. Şimdi silahlar seçeceğim ve kendi çarıma yollayacağım. Başlayalım. Ben hangisini? Ben bunu istiyorum arkadaşlar tek. Çünkü çok fazla seçersek gelmeyebiliyor. Çarımda temin olduğu için hemen gelir. Şimdi yazıyoruz çarımızı. Yazdık arkadaşlar. Şimdi tamama tıklıyoruz. Tıkladık arkadaşlar tamama da. Bakalım. Şimdi envanterimizde miydi? Ya işim çıktı arkadaşlar. Durun bir. Arkadaşlar ben evrecimi kullandım şimdiden. Çünkü kasmasın diye. Şimdi hediye kutusunu açınca bayağı bir açılmıyor. Gördüğünüz gibi elveriç arkadaşlar. Buna da artık bir bahane uydurmayacaksınızdır herhalde. Bak Yiğit bir sıfat yollamıştım. Ta kaç gündür burada. Gördüğünüz gibi Yiğit Demir Sıfat 3G var burada. Yiğit Demir. Yiğit neredesin? Bir sürü Yiğit var da bulmasın. Yiğit Demir Sıfat işte gördüğünüz gibi. Burada artık bir yorum bulmazsınız herhalde.
But I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught.